Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER TV kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Pedestrian oynayarak beynimizi eğitmeye veyahut da geliştirmeye nasıl demek isterseniz öyle adlandırın. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Elimizde iki bulmaca kalmıştı galiba. Evet, elektriği bağladık. Bobinimizi aldık. Ya bu tarafa gideceğiz ya aşağı ineceğiz. İki bulmacamız kaldı. Hangisini yapmak istersek. Diyerekten başlayalım. Hangisine gidelim? Soruyorum.
Bu sefer sen seç. Sol tarafı ben seç.
O zaman üstten gidelim. Merak ettim. Farklı bir şey ya böyle görmediğim bir şey ya merak ettim.
Devam et.
Dur. Şu yanlış bir şey dur, bakacağım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kategorimiz değişti. Yayın F5 çevirerek kategorinin değiştiğini görebilirsiniz. Yayın mı cortladı, ben mi cortladım? Ben cortlamışım galiba. Tamam, ben cortlamışım.
Yayın bende akıyor.
Tamam, ben cortlamışım.
Umarım sıkıntı yoktur.
Bitirdim.
Anlık bir dondu ama anlık drop olabilir.
İşte öyle devam edelim oyunumuza. Şimdi beyin etmeye devam. Şimdi buradan buraya gidelim, garanti ölüm.
Hayır.
Şimdi başlayalım.
Bu yine puzzle ya.
Şimdi şunu
Şey bak. Her birini aktif ettiğinde diğeri çalışıyor Burak. Önce aşağıya aktif et. Tamam zıpla. Hayır bak aşağı aktif et.
dur. Evet.
Şimdi gir içine. Zıpla. Geç. Oradan geçmen lazım. Aa, lazeri nasıl durduruyoruz? Bir dakika. Sen geçemezsin ki bu sefer. Nasıl lan?
Tamam, bir şey var mı diye geniş baktım.
Nasıl?
Şimdi lazer kesen bu.
Nasıl oğlum? Yukarı sağa bağlasana be. Sağa bağla dedim, yukarı bağladı.
Yok, bir yukarı bağlı. Bakıyorum şimdi yaşlı diye.
10 numara.
Bunu açtı. Bu yukarıya açıyor. Bu sağ açıyor o zaman. Evet, bu sağ üsttekileri kaldırıyor. Alttakiler ne önümüzü açıyor ama öldürüyor. Üsttekiler de ne açtı? Ha, şunlar açıyor.
Bu da tam tersini açıyor. Ama şu an bu tam tersi mesela bize bir faydası yok.
Şimdi bu rastgele örnek veriyorum. Bu karakter şimdi burayı açsa. Şimdi rastgele yapıyorum burada. Buradan çekip geçtik.
Havadayken bir anda çıksana ne oluyor? Oha!
Bu hile. Bu hile. Tamam öldü şimdi, tamam öldük de ben spam için yaptık onu.
Lan araya düşeceğim. Burada zıplarken kanka diğer tarafa atlayacaksın bir anda. Yukarı bağla.
Belki iki tane basamıyorum, iki tane basamıyorum.
Ben benimle hangi iki tuşa basacağım?
Aynı anda kalk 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 dur kalk dur kalk yapıyorum, yapamıyorum onu.
Kanka yukarı zıpladıktan sonra kaç saniyede basabiliyorsun? Hemen. Bu. Ve ileri doğru yukarı zıplayacaksın. Böyle geriye doğru şey aynı yerde değil.
Heh, şöyle havadayken bassan geçersin çoktan inene kadar.
Bir denemek lazım bunu. Çünkü tek çare o gibi geliyor bana da.
Ya sen bir yukarı bağla. Tamam mı? Bak ucuna gel sol tarafın. Bu yere inmeden. Hayır. Oraya değil oğlum. Anahtarın olduğu şey var ya yerde. Ha, oradan koşarak atla ileri. Koşarak ileri atla. Heh. Tamam. Koy, çek şimdi oradan. Tamam, ya aşağı in. İn aşağı. Şu an in aşağı direkt.
Dur rastgele.
Anahtarı da alırsın. Onu da aşağı bırakırsın. Şu an açabilirsin yukarıyı.
Dur dur. Açamam önce şimdilik.
Şimdi it kanka onu. Lazerin sonuna kadar it.
Lan dur yanlış bastım.
Ama sakın bak yürüme. Lazerin sonuna kadar it. İt it it. Korkuyorum bak kaybedeceğim burayı yani.
Ona da gidince ölüyorsun ya sonra gidince ondan öyle yaptım.
Esselamu aleyküm selam Furkoş Koşko.
Aleykümselam Furkan Çay, hoş geldin. Oyun kaçtığımız zaman bu oyun kafa yormaz diyenler uyanabilir mi şu an? <laughs>
Uyandım. Uyandım. Bendim. Bendim bu. Bendim o. Ve şu an kafayı yiyen de benim.
Bunu da bıraktık burada.
Sorgulamıyorum.
Şimdi anahtar almaya gidiyoruz. Anahtar kullanımda kalbini ara.
Aşağıdakini açalım. Aşağıdakini açalım. Beni ara ara. Ara ara. Bu arada chat ya akşam da Discord'da makara kukara yine vardır. Gelmeyen de kaybeder. Onu da söyleyeyim.
Dün çünkü bayağı eğlendik.
YouTube siz de gelebilirsiniz. YouTube siz de gelebilirsiniz.
Ünlem YouTube gelsinler.
Açıklamadaki Twitch linkinden görüp gelebilirler.
Sonra Discord link. Ha.
Açıklamalarımızda. Yalan, yalansa doğru de Fikri.
Yalan.
Ben yalanmam, sen yalan.
Ben yalanmam. Kedi değilim.
Bir yayından beynimiz yanmadan çıkan. Yok. Yok. Bir yayından beyin yanmadan çıkmak yok. Ne diyor Burak bu ya? Yayından diyor beyin yanmadan diyor çıkalım diyor. Ne diyor bu?
İnşallah bir gün onu görürsek selam söyleriz ona da ben yanmamasın.
Hayır, öyle birini görürsen, öyle bir yayın görürsen bana da haber versene.
Şimdi bunu kapatacak, tamam. O da ona mı atıyor diye, tamam anladım. Ama yok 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 yok. Üstüm başım dağınık.
Kanka bunu it. Tamam. Onu da onun üstüne it.
O yüzden oraya çıktım bilerek. Heh.
At at, korkak alıştırma.
O kadar tırsıyorum ki şimdi.
At.
Burada kalsa olur ya, burada kalsa olur ya. Engel yok bir şey burada.
Yani. Ama yok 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 yok.
Alttan mı üstten mi?
Üste zıpla. Hayır oraya değil. Diğer tarafa. Lan diğer tarafa çıkacaksın. Soldan çık yukarı. Soldan çık yukarı. Lan. Ya havle ve la kuvvete illa billah.
Çıkamıyorum işte, onu demek istiyorum. Çıkamıyorum, onu demek istiyorum.
Lan sol.
Hatta soldan, zaten soldan geldik.
Ay gitme o tarafa. Aşağı in, o lazeri şey yapacaksın. Yukarı çıkacaksın şimdi bir kat. Bir kat yukarı. Ha? Abi bir dakika, o lazer niye şormadı?
O öyle değil işte, anladın?
Ben ona öyle sandım ama ben. Evet arkadaşlar, Burak hocam yine sağını solunu karıştırmaya başladı.
Sağ sol kes.
Geçmiş olsun.
Sağ sol kes. Furkancığım hoş geldin. Beyin etme seansımıza hoş geldin. La ben niye öyle atladım? La ben niye öyle atladım?
Saatler olsun. Saatler olsun. Hayır yani arkadaşlar, bizi sevmiyorsanız da söyleyin yani, beyin şoku falan lazım diyorlar. Çok ayıp yani Asicim. Sevmiyorsan söyle yani beni.
Aa, yanlış atlayıp duruyorum. Kendime kızıyorum ya. Sağ sola atlıyorum. Bende bir sıkıntı var. Lan aynı yerde öyle bam bam. Aa, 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 aa. Tabii.
Bizde bir sıkıntı olmazsa zaten bu oyunu oynamazdık Dayko.
Tabii bu oyun oynamanın gerekliliklerinden birisi de buymuş. Ünlem gereklilik yazıyormuş oyunda hatta.
Hatta oyun paralı mı diyen var.
Evet, oyun paralı. 30 liraya falan aldım diye hatırlıyorum ben bu oyunu. Emin değilim.
Yani değil mi, değil mi Burak hocam? Sevmeyen ölsün değil mi yani?
Tabii. Biz bunu attık.
Sevin diyorum, beni diyorum. En çok diyorum, sevin diyorum. Yok.
Ben niye az önce atladım, ben niye yapamıyorum?
Dinleyen yok beni hala.
Az önce atladım, ben niye yapamıyorum? Az önce atladım, geçmeyi niye geçemiyorum ben?
Ya ben odaklanmadım diye bu bölümü geçemiyordum.
Bende bir sıkıntı var da ayrıca. Yok yok, seninle alakası yok. Benim yapmamla alakalı. Seninle sen de olmayacak. Bu benim yapmamla alakalı bir şey. Şu andaki yaptığım yer.
Yok kanka, sen geçemiyorsun, geçemiyorsun.
Bunu at aşağıya. İt biraz daha ileriye. Şurada bırak. Üste çık. Üste in. Seni kapat. Sana gel. Senin üstünden çık. Şimdi. Üstten gidemiyoruz ki. Alttan gidelim mecbur o zaman. Alttan çıkacağız o şekilde. Bak gidemiyoruz. Alttan gidiyorum ben.
E git.
Hadi gittim o zaman mecbur. Bir önemi yok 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 yok. Ben tek oynuyorum.
Peki ne? Sen tek mi oynuyorsun?
Belki adam oynamıyor yani. Belki adam klavyeli bir şeyi yok, o mana diyorum.
Ha evet öyle doğru.
Açın kapıyı. Şimdi büyük bir şey geliyor. Belki büyük bir şey geliyor. Hazır mısın?
Biz buraya ne almaya geldik? Anahtar mı alacağız?
Evet.
Ne alacaktık?
Anahtar anahtar. Enektar.
Kanka ben yorum yapmıyorum artık bu oyuna ya. Of.
Ben buna hazır değilim. Bu biraz fazla geldi.
Kanka,
Bu biraz fazla geldi.
bana da fazla gelir şu an ya.
Çünkü
Benim beyin daha açılmadı, anlatabiliyor muyum? Açılmadı.
şimdi şuna bağlanacak, elektrik verecek her türlü. Çünkü şimdi elektrikleri boşluklar var. Bağlanmıyorlar tam bunlar.
Ama bir önlem.
Sadece girmek için yapıyorum sadece. Rastgele şuraya atıyorum ben şunu.
Bakıyorum. Kanka sağda bir bobinimiz var. Bize bobin ihtiyacı var mı? Var. Buraya elektrik bağlamamız istiyor.
Elektrik için bak gidebilirler, gördün mü?
Dur.
Ben sana göstereyim gidebilir açıları.
Dur. Bir dakika. Ya bir dakika, bir dakika. Beni bir dinle, beni bir dinle. Tamam. Dur. Şimdi bundan aşağı in hemen. Düş bundan. Düş bundan. Şimdi burada kapı var ya. Kapıyla kapıyı birleştir. Kapıyla kapıyı. Ha, aferin.
Tamam.
Geç bakayım oraya. Bobini al geri gel buraya. Aferin. İyisin.
Süpersin, iyisin, kralsın.
Karadan niye... Kanka bir sonraki oyunu. Bir sonraki oyunu hayatım. Birleştir bakayım.
O sonraki oyun.
Aa bir şey oldu.
Üstü açık, tamam ha.
Anladım abi. Şimdi yukarıda bir bobin daha var. Kanka bence ona hiç gerek yok ya.
Buna elektrik lazım, buna.
Bir dakika bizi...
Gitmiyor.
Ama bir önemi.
Ha, gitmiyor.
Bir dakika.
Gidiyor mu gitmiyor.
Tamam gitmez. Gitmez çünkü oraya da bobin lazım. Yo bir dakika. Dur.
Dur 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 dur.
Şimdi. Dur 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 dur.
Şimdi bunu çıkartacağım, bunu buna bağlayacağım. Bobini sökeceğim buradan. Oraya sokacağı açacağım. Yerse.
Hayır. Hayır.
Durdum tamam. Haydi durdum.
Bir dakika düşünüyorum. Düşünüyorum. Bulamadım.
Ben bunu yapayım o zaman.
<laughs> Bulamadım.
Ben bunu bir deniyorum.
Ama sıfırlar. Sıfırlamaz gerçi doğru. Kanka bobini yukarı bağlarsam ne olacak?
Gerçi bu çar.
Buna bağlayınca bir anlamı yok ki bu.
Yok yok, ben şunu çekeceğim. Bunu buradan alıp şuraya.
Aynen aynen.
Aslında bunu değil ben. Ben niye bunu yaptım la? Şu bobini.
Gel kardeşim.
Tamam ben ya tamam dur ben düşünüyorum anladım. Düşünüyorum anladım ben.
Bence yanlış yere taktın yani, onu diyordum. De anlatamaız, anlaşamıyoruz bugün seninle. Hayırlısı.
Da bu çar şuradan geçemiyor. Şuradan çıkamadığı için beni cortlatıyor. Şuraya çıkamadığım için. Ben diyordum ki buradan böyle çıkardım, tamam mı? Bunu şuraya koyardım. Bobini bağlardım. Bundan da bir hat açardım. O hatta açtım ya, o hatta bir şey açardı elbet diyorum ben. Hatta şöyle yapardı diyordum. Şu elektrik geldi ya.
Hı.
Elektrik nereye gitti?
Ben de diyorum ki şu L parça bağlanmıyor mu asla ve hatta bir şekilde şeye?
Yok. Bu böyle kalıyor.
L parça, L diyorum. Uzun parça diyorum, sen kareyi tutuyorsun kanka.
Uzun şu mu?
Evet. Sağ taraftaki o hatta bağlanmıyor mu asla ve hatta?
Yok işte. Yok işte. Bunu şuraya açmam gerekiyor şurayı.
Değdiremiyorsun ya.
Şunun elektriğini bulmamız gerekiyor.
Orayı nasıl açabiliriz? Onu açmak için de hat bağlamamız gerekiyor ki yine.
Ben buldum. Şu an bak, şu an hat var bak. Şu an hat gitti, gördün mü?
Nasıl? Tamam, oraya da bobin bağla.
Diğer bu şu sonra şu kapıya gitmemiz lazım bir şekilde bizim.
Oraya da bobin bağla.
Anahtarla bu açıp buraya bobin alıp gelip yapmamız lazım. Nasıl olur? Tek bobin alırız böylece.
Nasıl bobini alalım?
Buradan direkt düşüyoruz ya. Nektör alıyoruz ya buradan.
Tamam. Aldın. Sağ taraftaki bobini nereden alacaksın?
Onu da şu kapıya bağlayıp, şu kapıyı bağlayıp. Yani o bobini ben bağlayayım, şekilde geri gideyim oradan alayım şekilde. Önce onu çıkartayım ben diyorum kafamda.
Olmuyor kanka, dur. Olmuyor.
Olur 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 olur. Bunu da şöyle aldım belki, gördün mü?
Aa tamam tamam tamam. Olur. Ama bu sefer yukarı çıkamazsın. Çıkarız.
Çıkar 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 çıkar.
Çıkarız. Al onu.
Ben önce şunu bir alayım da, ben önce şunu alayım da.
Çıkarız. Şu an olduğun plakanın onun kapılarını şey yaparsan, bağlarsan oluyor.
Evet evet.
Şimdi aşağı in, o şeyi de al gel.
Kapı? Geç geç aynı yerden. Geç çıkamazsın aynı yerden.
Aa tamam tamam tamam. Olur. Ama bu sefer yukarı çıkamazsın. Çıkarız.
Çıkar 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 çıkar.
Çıkarız. Al onu.
Ben önce şunu bir alayım da, ben önce şunu alayım da.
Çıkarız. Şu an olduğun plakanın onun kapılarını şey yaparsan, bağlarsan oluyor.
Evet evet.
Şimdi aşağı in, o şeyi de al gel.
Kapı? Geç geç aynı yerden. Geç çıkamazsın aynı yerden.
Çıkarsın. Aa, iyisin, iyisin. Evet, iyisin. Oraya gelirsen o bobini de bağlarsın zaten. Orayı da açarsın. İyisin. Ama oraya elektrik vermem lazım artık. Şu an sadece elektrik vermen lazım Dayko. Biraz önce o elektriği nasıl bağladım bilmiyorum ama onu bir ayarlarsak. İyisin.
Kralsın abim, cansın abim.
İyisin. Şimdi yer değiştireceksin.
Evet evet. Şimdi elektrik burada, elektrik burada. Buradan elektriği alacağız, vereceğiz bir şeyleri. O zaman
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
ama diyoruz. Şimdi kapıyı açmadan gitti. Buraya geldim. Girdim.
Evet, atla. Aldın anahtarı, sol kapıyı açtın bu sefer.
Sol kapıyı açtım.
Açtın sol kapıyı. Aldın bobini.
Aldım elektrik hattını. Aynı şekilde çıktım buradan.
Bağladın. Bağladın.
Bunu bağlasak da elektrik vermez buna.
Yukarı bağladın. Ya bağladın.
Tamam hadi bağladım.
Ben mi anlatamıyorum? Bağladın. Tamam.
Bunu aldım geçtim.
Sonra aşağı indin.
Aldım geçtim.
Geçtin. Tamam.
Buraya çıktık.
Geçtin. İyisin.
Evet.
Onu da bağladın. Onu da bağladın. İyisin. İyisin.
Tamam. Bitti.
Tamam mı? Sonra oradan aşağı indin. Aşağıdaki bobini de bağladın. Aldın bağladın hocam.
Kapımız kapalı.
Ya bir dakika. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğiz.
Bu bağlanmıyor bir kere.
Elektrik vermek hatları elektrik hatlarına bağla.
Bu bağlanıyor.
Oğlum 3 tane bobin olan hat var. Onları bir yer hatlara yerleştirsene.
Tamam işte birleştiriyorum, bekle.
O sağ tarafa. Ha, o oraya, o da sağ tarafa.
Tamam.
Defol git şimdi. Hattı boz istiyorsan şu an. Bütün şeyi, oyunu. Sıfırla. Sonra bizim çocuğun olduğu yere al. Sağ köşeye koy. Siktir git buradan şimdi. Sağ köşeye derken onun üstüne. He. Siktir git şimdi buradan.
Hop böyle. Mobilya grip ama kanser.
İyisin.
Kapısı zaman gerekiyor kanser.
İyisin. İyisin.
İyisin tabii. Hoşsun tabii. Ben niye geri gidiyorum? Doğru mu gidiyorum ben? Tam doğru gidiyorum, evet evet.
Yani ben bence en kafa yoran yardım ettim de gerisi sende. İyisin.
İyisi.
İyisin. İyisin.
Şimdi burada ne örüyor? Sen üste çıkıyorsun. Atla. Bir aşağı in.
Bilmem ne örüyoruz.
Aç. Seni bırak.
Ya dayı birleştirmen gereken parça var. Bir kere yukarıdaki parçayı al, sağdakini. Onu değil. Onu değil. Onu bir dur. Sağdakini al. Bunu bırak. Onu bir git bir makineye taksana.
Gel ben yukarı çıkıyoruz. Ne?
Zahmet olacak. Onu da söylemeyeyim.
İki parçamız kalmış. Tamam.
Ne oldu?
Bak parça saydım da bir an üçlü güzel bir şey gibi gördüm de dur. Yanlış görmüşüm.
Yok yok. Ne 3'ü ya? 3 kalırsa ben oyunu bırakır çıkarım buradan. O diğeri de en tepede, en tepede.
Ne güzel yiyorum belki öyle, afiyet olsun.
Ya kanka öf.
<laughs> Şimdi hadi yapmasam.
Ya kanka açım açım ne yapayım ya? Yayına soktun beni. Adama bak, toplantı yaptım, şey ettim, gel burada takılalım dedi. Sonra yayına kadar takıldı benimle. Sonra geldi yayına giriyorum ben dedi, bu oyuna geçti.
O sırada rol girerken ben olur gibi.
Ne yapayım? Kanka o arada takılıyorduk seninle, ben de LoL girdim.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni. Hop at beni, tamam.
Neye kalkıyor ne?
Aa.
Neyse o zaman 2 dakika bulmayı kendin çöz de bitirip geleyim.
Şimdi bu var. Tamam, devam et. Yürü, çık, git. Kaç? 7 7 2. Haydi yeni yola doğru gidiyoruz. Haydi gidiyoruz yeni mekana. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Söyle easy easy easy. Söyle easy easy güzel. Güzel güzel easy easy. Tabii ki artık beynimizi bırakmış olabiliriz. O ayrı mevzu bahis ama o mevzuya girmeyelim. Tamam kafi, şimdi geldik. Şimdi direkt şurada bir F çek. Bu ne saçmalık lan? Buradan buraya çıkarım ben. Tamam. Buradan bunu direkt ha seri quick bağlamalı, tamam. Quick time event, tamam. Ya abi hızlı olamıyorum.
Burak chatte bir yemek söyleyeyim diyen var kanka. İban atalım hemen.
Oy, hemen IBAN.
Oraya bir atabilir miyiz?
Aa, Allah bu. He, bir süre hayatta kalayım bununla. Bu oksijen. Ha. He. He, oradan ok çıktığını göremedim ben. He, oraya iş olunca. Tamam öldüm direkt öldüm oradan. Görmek için.
At mı? Bir şey diyeceğim. İnnal şeyini nasıl gönderiyoruz birine?
Ne bileyim hiç göndermedim.
Ben de göndermedim, bilmiyorum ki. İnnal balon mudur? Hemen başka bir şeye bakalım. Ne tavsiye edersiniz Furkan Bey?
Tamam çıkıyorsan söyle. Çıkıyorsan söyle, yolculuğuna devam ediyoruz.
Hayır ben biri demedim lan, ne alaka?
<laughs>
Ben biri demedim. Yok öyle bir şey demedim.
En iyisi en para bu arada. En iyisi en para konularda. En iyisi en para bu arada konularda.
Aa benim Enpara hesabım yoktu lan harbi, dur ben bir Enpara açayım o sırada.
En iyisi en para.
Papara önerilebilir evet.
Ay manzara çok güzel. Manzara düştüm bu arada. Manzara düştüm bu arada.
Şimdi söyleyemiyorum da Papara'da olmaz. Papara olmaz benim için şu an.
Bir illegallikler var orada galiba sanırsam.
Var bir şeyler uğurlu orada, çok şey yapma.
Bir emirlik var, bir emirlik.
Tosta var mı bak? Tosta varsa olur bak. Tostadan şey yapabiliyor muyduk ama ya? Yok tostadan alamayız. Kısadan alırım ben ya, dur.
Seni hayata bağlayıp seni söküp seni mi takacağım şimdi bu? Olmaz ki bu da.
Olmuyor mu oraya? Tamam o şey yap. İçe getir. İçe denk getir. Sıkıntı yok abi. İçe denk getir. Heh, atla şimdi onun içine. Defol git.
Hayır yok. Devam. Şimdi
İyisin.
bunları hayata bağlamasına gerek var mı?
Tamam.
Aşağı.
Ya karşı var.
Var var. Var var.
Orta kapıyı eğer hayata bağlamak açıyorsa evet.
Şunu şuna geçireceğiz. Kendimizi buraya atacağız.
Tamam.
Bunu söktüğümde bu hayatta kalacak.
Hayır. Olmaz.
Burada kaldığımız için bunu buna vazgeçeni gittik.
Tamam. Ben de onu diyecektim ama işte.
O sola. Şimdi onu sağdan söküp. Sağdan söküp. Heh. Devam et.
Anam aman kim geliyor?
Ha, aferin ya.
Kral geliyor.